Ben bundan isterim ha.
Dur lan. Heh, başladı.
Başladı mı?
Abi oğlum kesime gidiyoruz hayvanların canını alma.
İşte Osmanlı'nın torunları yine katliama doğru ilerliyor.
Sen önce onu çek.
<laughs>
Arkadaşlar bir kürek getirin kürek.
İşte
Hadi beyler.
Ahmet oradan bir kürek gel.
<coughs>
Burada mı?
Yok abi şurada yap.
Ömer Bey, ilk önce sizi bir tanımak istiyoruz.
Evet abi. Ömer Ulutaş. Kendim kasap değilim ama kendimi kasap sanıyorum. Birazdan bu gördüğünüz garip hayvanları keseceğim.
Rüyalarınız gerçek olacak Ömer Bey.
Evet.
Geçen gün bahsetmiştiniz.
Evet. O kanlar içindeyken şu garipler.
İşte gördüğünüz bu iki cici hayvan artık 5 dakika sonra artık yaşamayacaklar.
Dikkat edin de. Abi kürek getirseydin ya. Ahmet.
Ve bir apaçi.
He?
<laughs> Iğdır'dan kopmuş, dağlarından kopmuş gelmiş bir apaçi.
Yürü be. Apaçi değil abi.
<laughs> Bu da mahallenin delisi. <laughs>
Ne deresi lan? Manyak. Oğlum bak şimdi kekik almadık.
Gel oğlum.
Neyse aklıma geldi. Önce onu mu?
Evet abi.
O zaman onun gözünü bağlayalım.
Bakalım.
Ha? Yok.
Gözünü bağlayacaklar hadi. İşte meraklı bir izleyici.
Bağlayacağız abi onun gözünü de bağlayacağız.
Psikopat, psycho, kan görmeye bayılan. <laughs> Kan.
Kalk gel gel.
Ve
Güneşte keser ki ısınalım ya.
Hani ip nerede Ömer abi?
garibim, garibim ölüme doğru yaklaşıyor.
Ayaklarını bağlamayacağım bunu. He Ömer abi.
Isınacaksın ayaklarını sen.
Yazarsın.
Ölüme doğru yaklaşıyor garibim.
Lan bağlayalım abi yine de ya. Ne olur ne olmaz lan, candır bu amına koyayım.
Ve bismillah deyip sırt üstü tuşa getiriyor. 3 puan alıyor, ülke puanını.
Elimi kesecek.
Ya bir çukur kalsaydık keşke.
Getir getir.
Kan içinde.
Kürek.
Şuraya.
<laughs> Burası işte iyi ya.
Şu şuraya lan.
Valla.
Suyu da devamlı ağacın altını yıkıyoruz ya.
Ve bıçağın vurulduğu darbe anında işte bir meraklı izleyici daha geliyor.
O iş ayağını kalkıyor.
Adı Ali.
Buraya kazı.
Bağlayacağım mı tutacağız mı?
Sen ip getir ip.
Tutabilir misin?
İşte teçhizat geliyor ve
Abi tutarız ya.
Yok yok sert olabilir.
hayvanın çukuru kazılmaya başlıyor.
Yok yok sert olmaz ne ya bunu tutamıyor.
İşte mezarcı kazıyor. <laughs>
Hadi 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 mutfakta bir tane
Hadi bez var bez var onu gel.
Açın, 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 açın.
Tamam ben onunla bağlayalım şimdi.
Tamam tamam gözünü bağlayacağız bunu.
Ya bunun mu?